Merhaba arkadaşlar. Hayırlı günler ya da hayırlı akşamlar. Şu an kardeşimin evindeyiz. Kardeşime geldik, işten çıktık. Direkt koştur koştur telefon etti bugün. Hani bize gel çay içmeye, poğaça yapıyorum diye. Biz de mecburen, fazla uzak değil gerçi, 1 saat 50 dakika falan arabayla. Kardeşimin evindeyim ama şu an oturma odasındayım. Kardeşim şöyle oturma odasının koltukları, moltukları her şeyi atmış. Evinde değişik perdeleri merdelerini çıkartmış. Evini dekor yapacakmış, değiştirecek. Koltuklarını, yerleri falan her şeyi. Bu şeyde biz yoktuk. Yeğenim doğum gününe biz Türkiye'deydik, o yüzden doğum gününde bulunamadık. Doğum günü yapmışlar, evi değiştiriyorlar yani. İçindeki koltuklarını, her şeylerini çıkartmaya başlamışlar. Geldik. Poğaçalar dışarı koyuldu gerçi. Yemeğe başladık, hatta yedik bile ama poğaçalardan bayağı yapmış. Bu bütün duruyor. Bunlar dışarıda şu an yendi gibi bir şey. Kalmadı fazla. Semaver de yaktı şu an. Dışarı doğru gideyim size göstermeye. Evet. Semaverler, çaylar başladı. Başlamış. Koymaya demlendi mi çayımız?
Demlendi, demlendi.
Köz ateşinde hem de çayımız şu an. Köz ateşinde yemeğimiz ama karnımızı doyurduk gibi bir şey. Yemeklerimiz bitti. Hatta şöyle poğaçaydı, bir tek poğaçayla çay dedi ama kardeşim yani rahat durmuyor, illaki bir şeyler daha ek yanına yerleştirmiş. Gördüğünüz gibi bitmiş hali bu masanın diye poğaça çaya geldik ama bir şeyler tekrar ek yanına yapmış. Bahçeye doğru gidiyoruz. Biraz erken bittik biz de ki ayrıyeten sırf biraz erken gelelim, bir iki saat beraber vakit geçirelim diye. Salatalıkları olmuş. Sen salatalıkları yiyememişsin, koparmamışsın, hatta kurumuş. Şu tohumluk bile olmuş yani. Kurumuş ama tohumluk da var. Çocuklarınki de kalmış. Yarı bitirememişler yemeklerini. Seher, hala böğürtlenleriniz çok var. Evet, hala Seher'in aşırı böğürtlenleri var. Bunu bir ay ya da 1,5 ay önce gene çekmiştim. Burada hala var, devam ediyor. Bak kuruyor, eski çektiklerim. Hala çok böğürtlenleri var ama küpeler falan salmış yani, pek fazla kalmamış.
3, 2, 1, go!
Three, two, one, go. It's my turn.
Çocuklar için değişiklik oldu. Kardeşimin bahçesi büyük. Çocuklar oynuyor. En azından geliyor. Hem de hep beraber olmuş olduk yani.
Go on. You wanna go on? Yeah. Yeah. Let's just wait until they go. She's going. Isla! I'm going.
Evet. Bunlar
You wanna sit with me?
kaldırık zannettim ama değişik bir yiyecek var. Ondan zannettim ama çiçekmiş.
No, I can't because Isla's in the way.
Ondan değil.
Elif, go now.
Şöyle görüyorsunuz.
Isla's on. Go. I'm gonna go so fast.
Çok sararmış sıcaktan ya da artık yaprakları dökülmeye başlamış her şeyin. Bir şey kalmamış yani bahçede. Çünkü Eylül'ün ortası oldu.
O kızın tutulması anladım ki böyle anlatmıyor. Birebir yaşıyor, yaşadığı çekiyor, konuşuyor, bakıyor.
Şöyle.
Sadece ona bakıyorsun ne diyecek diye. Veya o an anlattıkları şarkıları
Salıncakta kimse yok.
Getir muhabbet edelim. Benim muhabbetim.
O yüzden de tutulamıyor.
Garaj, o da garajın içi. Garaj. Saati var dışarıda. İçeriye gitmek gerek yok.
Çeksek bize doğru geliyor.
Evet ya.
Nereye götüreyim?
Şuraya olur mu ki garajın buraya?
Dumanın şeyinden mi? Dumanlanıyor diye yerini değiştirdiler ama gene rüzgar tekrar başka yere şey yaptı.
Daha iyi olabilir.
Şu çekeyim şu çiçeği şu tarafa doğru. Dur dur, ben çekeyim.
Yerini mi değiştireceksiniz gene?
Dur demini alayım. Şunu al, Evren.
Evet, böyle güzel vakit geçiriyoruz. Oturup muhabbet, çay kahvemizi içeceğiz gene. Muhabbet etmeye devam edeceğiz.
Teyze.
Böyle arkadaşlar, görüşmek üzere yine. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.